Haydi birlikte çarkımızı çevirelim ve gelen ülkeyi birlikte gezelim.
Öncesinde bu tarz gezi içerikleri hoşunuza gidiyorsa abone olup kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün göz alıcı manzaraları ve zengin kültürüyle dolu Güney Amerika'nın kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk durağımız Güney Afrika'nın en güzel şehri Cape Town. Burada efsanevi Table Mountain'a tırmanmayı asla kaçırmamalısınız. Teleferikle yukarı çıkarken nefes kesen manzaraların tadını çıkarın. Zirvede kendinizi gerçek bir doğa harikasının içinde bulacaksınız. DHL Stadyumuna gelince burası sadece bir stadyum değil. 2010 FIFA Dünya Kupası'nın kalbi. 55 bin kişiyi ağırlayan bu modern yapı yerel futbol takımları için bir mabet gibi. Maç sırasında orada olmayı hayal edin. Şimdi sırada maceramızın devamını getireceğimiz yerlere geliyoruz. Kruger Ulusal Parkı ziyaret etmeden olmaz. Afrika'nın en büyük milli parklarından biri olan Kruger,